Mutfağımdan herkese merhaba. Sıcak yaz günlerinde böyle içimizi ferahlatacak şeyler arıyoruz değil mi? Onlardan da bir tanesi reyhan şerbetidir. Çok severim. Tarifi de var biliyorsunuz kanalımda. Acayip güzeldir. Rengiyle, lezzetiyle çok güzeldir ve susuzluğa birebirdir. Yani harareti alır. Dedim ki ya biz bundan bir tatlı yapsak, böyle benim çok sevdiğim sade muhallebiyle bir birleştirsem dedim. Ve güzel bir tarif ortaya çıktı. Bakalım siz de sevecek misiniz? Öncelikle böyle kolay yoldan bir reyhan şerbeti hazırlayacağım az miktarda. Şöyle yarım demet kadar, bir avuç kadar reyhan, 2-3 yemek kaşığı kadar şeker, bir parça limon. Normalde şerbetin içerisine karanfil ve çubuk tarçın da atıyorum ama bunu atmayacağım. Üzerine de yarım litre kadar sıcak su. Karıştıralım. Bakın mor mor rengini salıyor. Ve içine şöyle çay kaşığının ucuyla limon tuzu atıyorum. Limon tuzuyla böyle rengi daha da güzel oluyor. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. İşte şerbet hazır bile, yapımı bu kadar kolay. Yani marketten soğuk içecek alana kadar bunu yapabilirsiniz. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bir güzel soğuyor ve dinleniyor. Biz muhallebinin yapımına geçeceğiz. Şimdi sadece 4 malzemeli harika sade bir muhallebi hazırlayacağız. Bunu normal zamanda da sadece tüketebilirsiniz. Kaymaklı dondurma tadındadır. Bunu yapacağız. Sonra da üzerine reyhan şerbetinden güzel bir jöle yapacağız. 1 litre süte 1 su bardağı toz şeker, 3 tepeleme yemek kaşığı, yani şöyle tepeleme yemek kaşığı buğday nişastası, bir tane de yumurta sarısı. Şimdi şöyle karıştırıyorum. İyice nişasta eridikten sonra ocağa alacağım ve sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Nişasta erittikten sonra ocağa aldım ve bunu da sürekli karıştırıyorum. Böyle köpük köpük olana kadar karıştıra karıştıra bir muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. İşte bakın köpük köpük muhallebi kıvamına geldi. Artık ocaktan alabilirim. Ve şimdi şöyle kaselere bölüştürelim. Reyhanlı kısmı koymak için de şöyle biraz boşluk bırakıyorum.
Bir sürü de kaba koydum. Gayet de bereketli oldu. Şimdi güzelce soğuyacaklar. Sonra dolaba kaldıracağım. Bu arada biz şerbetli, reyhan şerbetli kısmı yapacağız. Reyhan şerbetimiz soğudu. Güzelce süzdüm. 2 su bardağını şöyle tencereme alıyorum. Güzel bir reyhan şerbetinden pelte yapacağız muhallebilerin üzerine. 2 yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Şerbete şeker koyduğum için ben ekstra şeker koymayacağım ama ben tatlı seviyorum derseniz biraz şeker ilave edebilirsiniz. Nişasta eriyene kadar şöyle çırpıyorum. Nişasta eridikten sonra ocağa gidiyoruz. Pelte kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Bakın doğal pembiş pembiş rengiyle, reyhanın rengiyle, müthiş kokusuyla reyhan peltemiz hazır oldu. Soğuyan muhallebilerin üzerine pelteyi pay ediyorum. Pembiş pembiş reyhan şerbetlerini de koyduk. Şimdi soğuyacak ve bir güzel buzdolabına kaldıracağım. Soğuk soğuk yiyeceğiz. Pembe beyaz muhallebilerim hazır. Bakar mısınız şunların görüntüsüne? İki farklı kase kullandım. İkisinde de ayrı ayrı şık duruyorlar. Üzerlerine de şöyle inci taneli şekerlemelerimden koyacağım. Hiçbir şey koymak zorunda da değilsiniz. Ve artık tadım zamanı. En üstünde mis kokulu pembe pembe reyhan peltesi. Bakar mısınız? Çok güzel. Altında kaymak gibi dondurma tadında muhteşem muhallebisiyle bu yazın müthiş tatlıları arasında yer alacak. İnanılmaz ferahlatan harika bir tatlı oldu. Umarım beğenirsiniz. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonun yanında küçük bir tane de zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik, kolay mı kolay, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.